Alfa, beta, teta açıları dar açılarmış arkadaşlar. D noktasının zemine olan uzaklığı. Şimdi AB 3, BC 2, CD 4 verilmiş. Burası arkadaşlar neye eşit aslında? 3 sinüs alfa. Burası neye eşit? 2 sinüs teta. Burası neye eşit? 4 sin beta. Bunları topladığımız zaman 9 demeyelim pardon. 3 sin alfa artı 2 sin teta artı 4 sin beta. Bu kaçtan kesinlikle küçük? 3, 2 daha 5, 4 daha 9. Sonuçta sinüsün alabileceği en büyük değer 1 olduğu için bunların toplamı mecburen dar açı olduğundan 9'dan küçük olacak. O zaman alabilecekleri en büyük değer bakın 8 oldu. A şıkkı. Sayı doğrusu üzerinde arkadaşlar x sayısı verilmiş. Bakın bu bazen karıştırılıyor. Bunu söylememiz lazım şimdi. Açıyla şu dereceyle örnek bazen şu karıştırılıyor. Sin 1 dereceyle sakın sin 1'i birbirine karıştırmayın. Burada zaten derece sembolü verilmiştir. Burada bakın verilmemiş. Bu radyan olan arkadaşlar 1. Yani ne demektir biliyor musunuz? Örnek size olur da sin 1 diye bir şey sorarsa. Aslında pi yaklaşık olarak 3.14 böyle uydururuz değil mi? Böyle değil ama yaklaşık olarak yani böyle bir şey deriz. İşte radyan olan pi'yi biz uzunluk olarak kullanabiliyoruz. Pi'nin özelliği nedir? Açı olarak da kullanıyoruz. Açı ölçerken uzunluk olarak da kullanıyoruz. Sayı doğrusunda analitik düzlemde kullanırken. Yerini göstereyim bakın ben size. Şimdi 0 böyle. 1 burada. Bakın 2 burada. 3 burada. Pi işte burada arkadaşlar. O zaman 1 nerede biliyor musunuz? 1. Sin 1 olduğu zaman aslında bu pi, hemen söyleyeyim size. 1 zaten burada da pi cinsinden düşünürsek bakın. Pi yaklaşık 3.14. 3'e bölsem pi bölü 3 desem bile birden büyük oluyor. O zaman bakın pi bölü 3 şurada bir yerde. O yüzden sin 1 arkadaşlar yaklaşık olarak kök 3 bölü 2 gibidir. Tamam mı? Bu şekilde bir örnek vereyim. Ama sin 1 derece bildiğimiz sin 1 derece sıfıra çok yakın bir sayıdır. Atıyorum şimdi bunu 0.1 gibi bir şeydir. İşte size derece mi vermiş, radyan mı vermiş, kesinlikle buna dikkat etmelisiniz. Bu soruda da sayı doğrusuna derece yazabilir misiniz? Hayır. Derece özel bir açı ölçme yöntemidir arkadaşlar. Ve sadece biz kolaylık olsun diye dereceyi kullanırız. Yoksa gerçekte mevzumuz radyan üzerindendir. Kolaylık olsun diye tarihte 360 dereceye bölüp her bir dereceyi ifade etmek istemişlerdir. Çünkü pi cinsinden yazarken bazen sıkıntılı olur. Sizin için sıkıntılı olur, yoksa ölçmede çok problem oluşturduğu için değil. Durduk yere gıcık gıcık sayılarla uğraşırsınız. O yüzden sözün özü burada 1 bölü 1 ile 3 bölü 2. Bakın şimdi bu 3 bölü 2 aslında pi cinsinden düşünsek pi'ye yaklaşık 3 denmez de hemen söyleyeyim bakın pi Bölü 2 biraz daha 3 bölü 2'nin sağında bir değer. 3 bölü 2 pi bölü 2'den küçük olduğuna göre x de bakın ne oldu? Pi bölü 2'den küçük bir değer. Ama bir açıdan bakınca da hemen şunu da söyleyeyim. Demin söylediğim gibi x aynı zamanda birden de büyük, hani yaklaşık olarak pi bölü 3 gibi de düşünebiliriz, tamam mı? Sonuçta demin söylemiştim ya, bakın burada 1 yaklaşık olarak burada bakın pi'ye 3 küsür dersek 3 pi bölü 3'e yakın bir değer. O zaman buradan ne anlarız? Bir kere sin x cos x 45 dereceden büyük olduğu için net bir şekilde o zaman ne olacak? Birincisi ikincisinden daha büyük. 45 dereceden büyük açılarda sin x cos x'ten daha büyüktür. Gelelim cos x mi büyük, cot x mi büyük? Tabii ki arkadaşlar aynı açı değerinde dar açılarda cot x cos x'ten daha büyüktür. O yüzden cevabımız 1, 3, 2 oldu A şıkkı. Şimdi ben böyle şey diyorum ya, tabii ki cot x cos x'ten daha büyüktür. Bak mesela şöyle oluyorsanız bir dakika ya, niye cot x cos x'ten büyük oluyor diyorsanız sizin bakın konu kısmında eksiğiniz olabilir. Ya da unutmuş olabilirsiniz. Bu tarz böyle sorular çözerken bunlara özellikle dikkat ediyorum arkadaşlar. Tabii ki şöyledir dediğim şeyde eyvah diyorsan o zaman sen bir konuya geri dön. Ya da o bilgiye bir geri dön, tamam mı? Mesela cot x niye cos x'ten büyüktür? Çok basit bir yorum söyleyeyim. Cot x ekseni budur. Cos x arkadaşlar şöyle hemen gösteriyorum bakın x açısında cos x'in uzunluğu burası olur dar açıda. Ama cot x'in uzunluğu ne olur? Ters z'den dolayı yaparsak ta burası olur. Gördüğünüz gibi bu yüzden cot x'in uzunluğu cos x'ten büyük oluyor, tamam mı? Birim çemberden geliyor. Aklınızda bulunsun. Birinci şekilde dikdörtgenler prizması biçiminde bir dondurma kabı. Ok yönünde ikisi de bakın 210'ar derece açılmış. N, N üstüne gelmiş. Öbürü de yine N2 üstüne gelmiş. 210'ar derece açıldıklarında AN BN'nin iki katıymış. Şimdi kesirlerle gerçi uğraşırız her türlü de. Buraya 4 diyelim bakalım. Buraya 2 diyelim. Temsili sayı verdim. İsterseniz 2KYK deyin. Sorun değil. Şimdi döndürmede uzunluk değiştirmez. AN üssü yine 4. Değişmez. BN üssü de 2 arkadaşlar. 210 derece demek bak bu demek değil mi? 210 derece olunca buraya ne kalır? Normalde şurası 180 olacağı için artık bu açımız 60 derece oldu değil mi? Sonuçta şöyle yapalım bakın. Burası 30 derece 180 olduğundan 60 kaldı. Demek ki buraya 2 dersek buraya arkadaşlar ne diyeceğiz? 2 kök 3 diyeceğiz. Sonra yine devam edelim bakalım. Aynı şeyi burada da yapalım. Burada da bakın 210 derece 90 şuraya zaten 60 derece kalacak. Buradan da o zaman aynı şekilde şu karşısı 1 olacak 30'un.
Burası da 60'ın karşısı olduğu için kök 3. Uzunluğu 2 idi. Buraya da 1 kaldı. Şimdi buraya da kök 3'ü yazmış oldum. Burası da 6. Soru benden ne istiyor? Kotanjant h n n 2 üssü. O zaman orası da ne? H'a bakalım burada. N üssü burada. N2 üssü burada. Benden bunu bekliyor bakın. Şu açının teta diyelim kotanjantı. Kotanjant teta ne? 6 artı 3 kök 3 bölü 1. Yani cevap C şıkkı. Alfa dar açı olduğuna göre sin alfa kesinlikle pozitiftir olduğu gibi çıkar. Bu yüzden burası 1 gelir. Beta, tanjant beta negatif olacak. Beta geniş açı olduğu için eksiyle çarpılarak çıkar. Eksi 1 oldu. Kos alfa artı beta yine ne olacak bakalım bir. Her türlü geniş açı da olabilir. Atıyorum bu 80'dir. Bu 140'tır. Üçüncü bölgeye de düşebilir. İkinci bölgeye de düşebilir. O zaman kosinüs ikincide de üçüncüde de negatiftir. Bu yüzden eksiyle çarpılarak çıkar. Bir de önünde eksi var. Artı oldu. Bu yüzden bunlar gitti. Şunlar gitti yani. Eksi <laughs> orayı şey yapmayayım. Şunlar gitti. Buradan da arktan 1 oldu. O da ne yapar? 45 derece yani pi bölü 4 E şıkkı. Kaç tane mavi aralık verilmiş bakalım? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane mavi aralık var. Ve her bir aralık arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane. O zaman bir tane aralık 4 sin x'e eşitse 6 tanesi kaça eşit olur? 24 sin x uzunluğuna eşit olur. Diğerine gelelim şimdi. 1, 2, 3, 4, 5 tane aralık var. Ve her bir aralık cos y cinsinden 1, 2, 3, 4, 5 tane aralığa bölünmüş. O zaman 5 çarpı 5'ten 25 cos y olacak. Bir de ikisinin arasına dikkat ederseniz bir birimde orayı vermiş. Şimdi bunun alabileceği toplamın değeri. X ve y birbirine eşit olmazsa bunun alabileceği en büyük değer 24 olur. Bunun alabileceği en büyük değer 25 olur. Arada da 1 var. Böylece bakın bu 24, 25 daha 49. Bir daha 50 olabilir. Veya bunların toplamı 50'den küçük eşit olabilir değil mi? Sonuçta bakın en büyük değeri 24, en büyük değeri 25, en büyük değeri 50. Şıklarda var mı? Yok. Ama şunu biliyorum. Bunların en büyük değeri 50 ise demek ki bunların toplamı 50'den küçük veya eşit olan değerler. Zaten bakın bütün şıklar görüyor musunuz? 51, 52, 53, 55 olamayacak değerler. 50'den küçük veya eşit olduğu için A şıkkı 49 olur. Cos pi bölü 3 1 bölü 2. Tanjant 7 pi bölü 4 nedir? 360'tan 45 eksik. 2 pi eksi pi bölü 4 bakın. Yani tanjant eksi 45. O zaman eksi 1.
7 pi bölü 6 210 derece. O zaman eksi 1 bölü 2. Kotanjant 3 pi bölü 4 135. Bu da eksi 1. Şimdi bu mutlak değer sembollerini nereye koyarsak kesinlikle cevap pozitif olur demiş. Birinci öncüle bakalım. 5 ve 6, 7 ve 8. Şimdi hemen gösterelim. 5 ve 6'ya koyarsak C neydi? O eksi 1 oldu, ne olarak çıkacak? 1 olarak. 7, 8'e koyarsak D neydi? 1, eksi 1, 1 olarak çıkacak. Bunları artık koymuyoruz. A artı B de o zaman birbirini götürür. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 2'den kesinlikle evet pozitif olur. Birincisini yaptık. Gelelim ikinciye. 1 ve 2. Şimdi 1 ve 2'ye yazarsak A buradan ne olacak? Zaten pozitifte olduğu gibi çıkacak. 1 bölü 2. 3 ve 4 buraya yazarsak bakalım bir. 3 ve 4'te de neye dikkat edeceğim? O da eksi 1 bölü 2 olduğu için o da pozitif çıkacak. C negatif, D de negatif artık. Bakın bu olmadı arkadaşlar. Son olarak 3 ve 6'ya bakalım. Buraya ve buraya yazarsak. O zaman B artı C. Mutlak değer içinde mutlak A normal, D de normal. Çünkü sadece 3 ve 6'ya koy demiş. Şimdi B ve C. Eksi 1 bölü 2, eksi 1. O zaman burası ne çıkacak dışarı? 3 bölü 2 diye çıkacak. A'ya baktığım zaman zaten 1 bölü 2. D'ye baktığım zaman eksi 1. Bu da gerçekten pozitif oldu. 1 ve 3 oldu C şıkkı. İki köşesi birim çember üzerinde bir köşesi orijinde olana OAB üçgeni verilmiş. 2 ark kos A ADB diyor. Şimdi ADB açısı tamam, buraya bir alfa diyelim bakalım. Bu alfa olsun. Ark koslarda benim yorumum genelde hemen bunu bir alfaya eşitlemek şu ifadeyi. Her iki tarafı 2'ye bölersek ark kos A eşittir alfa bölü 2'dir. Buradan da ark kosu bu tarafa atarsam kosinüs alfa bölü 2 eşittir A olur. Şimdi bu bilgiyi birazdan kullanırız herhalde. Bize ne demiş? BC nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burası alfa olduğuna göre şunlar da ikizkenar üçgenden dolayı iki iç bir dışa dikkat et. Bak ilk önce teta teta yazayım. 2 teta 2 iç bir dıştan alfaya eşit değil mi şu üçgende? O zaman teta ne oldu? Alfa bölü 2 oldu. Sildim artık buraları. Alfa bölü 2, alfa bölü 2. Şimdi ben neyi bulacağım? Soru BC'yi. Hemen elimizde tek bilgi olan şu OC birim çemberden yararlanalım. Burası 1. O zaman buraya diki indirdim. Şöyle bakın şu kısma x diyelim. X bölü 1 kos alfa bölü 2 değil mi? O zaman bana 2x lazım. 2 tane kos alfa bölü 2 oldu. Bu arada kos alfa bölü 2 neydi? A. Demek ki cevabımız 2A'ymış arkadaşlar. Bu şekilde bakın olayı hallettik. C şıkkı.